Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Sesim düzgün geliyor olması lazım. Son yüklediğim videodan sonra ses problemim olduğunu gördüm. Yani zaten vardı ama son videoda artık iş çığırından çıkmış vaziyetteydi. O yüzden bugün gidip kendime bir mikrofonlu kulaklık aldım. Paraya kıydım. Sesim iyi geliyor olması lazım. Geçen videoda söylediğim gibi ninja karakterlerinin hepsini sildim. Sabah kor görevlerini yapmaya çalıştım ama ninja ile gerçekten mümkün olmuyor. Şimdi E T P kasarken bir yandan da işte ork dişiydi, lanet kitabıydı, artı basmasıydı, işte metin görürsek metin keselim. Hani öyle başına boş durup beklemek bana göre değil pek. Bu karakterleri bedensel yapacağım. İki tane ninja karakterimiz var. Ee, şöyle o korları açtığımız karakterler duruyor. Hani altyapısı var. Onlarla bir sadece sürüncemeli bir kor kasma işimiz olacak. Şimdilik bu kadar. Şimdi bu karakterle birlikte diğer hesabın karakterlerini onuncu seviye atacağım. Sonra itemleri aktaracağım. Pelerinlerimi aldım. Tecrübe yüzüklerimi aldım. Potlarımı karakterime koydum. O karakterim hazır. Sarı karga. Sadece bu karakterleri onuncu seviyeye yükselteceğiz ve birinci kat sonuna götüreceğiz. Daha sonrasında bugün iki saat içerisinde ben bu karakterlerin hepsini kırk ikiye kasabileceğimi düşünüyorum. Sadece arada vakit kaybetmemek için karakterleri önceden götürüp koyacağım. Sırayla habire kırk iki oldukça yeni karaktere geçip onu götürmek değil de hepsini götüreceğim. Ondan sonra kasacağım. Ben arada videoya girer durum bilgilendirmesi yaparım. Bu karakterlerin hepsini zaten loncaya alacağım. Bu karakterler kırk iki, kırk ikinci seviye olacak. Arkadaşlar uzunca bir süre sonra tekrar sizlerleyim. Demiştim ya iki saate hallediyoruz biz bu işi. Bu işin kitabını yazmışız, kralıyız falan diye. Değilmişiz. İkinci liderin kitabı, bir de arada buraya çar getirip bıraktılar. Otomatik hava şuradan buraya. O yüzden pek kasamadık. Son iki karakterimiz kaldı. Şöyle. Hepsini kırk ikiye attım. Bir bu var. Bir de şu var. Bunların ikisini de kırk ikiye atacağım. Ama iki tane savunma markası alacağım. Otomatik avda atacağım. Koltukta oturmaktan bir yerlerim ağrımaya başladı. Hani şurada uzunca bir süredir oturuyorum yani. Bilginiz olsun diye araya bir girmek istedim.
Arkadaşlar bu arada Yutnori etkinliği başladı. Hani yut tahtası kasmak için örümcek zindanının sonuna karakter bırakmayın. Yaklaşık olarak dört beş saattir burada slot kesiyorum. on yedi tane set yapmışım. Oldukça yavaş kasıyor. Slotlar çok fazla vuruyor. Hele ki karakteriniz biraz da şeyse, zayıf kalıyorsa, hani gelen giden level silahıyla beş yüz altı yüz vuruyorsa, ben size şöyle söyleyeyim. yirmi dört saat geçirirsiniz. Burada anca beş kart seti anca dizersiniz. O yüzden böyle insanların bol olduğu yerlere bırakmayın. Arkadaşlar çarları kasma işlemini bitirdim. Köye indirdim karakterleri. Şimdi item aktarımı yapacağız. Şimdi her şeyi kullanabiliriz. Elite. Şöyle bir yirmi eşyalı beyaz el altın bileziğim de vardı. Bunu da vereceğim. Ekstradan yirmi eşya bonusu da, yani bu karaktere göre yirmi eşya bonusu daha fazla olacak. Eldiven kullanmayacağım. Şu şekilde eşyalarımı aktarıyorum. Diğer karakteri yansıtayım, geliyorum. Arkadaşlar şuradan geçerken becerilerimizi de alalım. Şuradan bedensel olacağız. Hemen şuradan kırk bir tane var. Direkt öfkeyle hava kılıcını master yapacağım. Oha, on sekiz var. Öfkeyi de açalım. Bu da yirmide master oldu. Muazzam. Şöyle skill'lerimi aldım. Simyacıya kadar da geldim. O sıra görevimi aldım. Vadide görüşürüz. Arkadaşlar şu şekilde ufak bir yer buldum kendime. Burada ilk perilerini birlikte basalım. Şöyle yeşil potumuzu da basalım. Mor pot zaten basılı. Bakalım kaç tane düşecek ilk pelerinden. Arkadaşlar yirmi kırk üçte başladım. Buraya not alıyorum. yirmi kırk üç. Şu şekilde saat ayarımızı da verelim. Ben ilk koru bitirdiğimde Tekrardan kayda gireceğim. Arkadaşlar ilk korumu bitirdim. Arada bir tane metin kırdım. Ondan da büyü çözme B K düştü. Saatimiz yirmi kırk yedi. Şöyle yirmi kırk yedi. Yani üç dakikada bir korumuzu bitirmiş olduk. Arkadaşlar savaşçıya geçmekle çok güzel bir karar aldığımın farkına vardım. İlk korumuzu yirmi kırk yedide bitirmiştik. O arada simyacıya gittik geldik. Çöle geldik. Çölde E T P'yi kasacağımız yere geldik. Ve artı basma malzemelerini toplaya toplaya, pelerin basa basa, bu oyunu gerçekten oynadığımızı hissede hissede beş tane korumuzu tamamladık. Ve saat yirmi bir sıfır bir. Bilginiz olsun. Süreyi siz kendiniz hesap edin. Ortalama olarak on üç dakika, on dört dakikada rahat rahat, seve seve, hani yeri geldi metin kırdık. B K hava kılıcı B K da olabilirdi. Yani durduk yere on iki M kar etmiş olurduk. Veya metinden kötü ruh münzevi düşmüş olurdu. Karakterimizi geliştirirdik. Yani bu şekilde düşünürsek savaşçı karakterle E T P görevi yapmak gerçekten mantıklı. Arkadaşlar tekrardan videoya girmek istedim. Savaşçılardan oldukça memnunum. Eğer slot kesmeyi, farm yapmayı, işte bir şeyler düşürmeyi seviyorsanız savaşçı karakterle E T P görevi yapmanızı tavsiye ederim. Artı basma malzemeleri bol bol düşüyor. E T P'de bir pelerine ortalama olarak iki üç tane düşüyor. Ekstrem olarak bu şekilde düşüyor. Her zaman böyle düşmüyor. Artı basma malzemelerini topluyorum. İşte farmımı yapıyorum. Metin görürsem metin kesiyorum. Gayet memnunum yani şu anda. Oyunu aktif olarak oynamayı seven bir insanım. Yani pek otomatik hava atayım da iki dakika bekleyeyim, iki tane E T P düşsün, onları toplayayım tarzı pek sevmiyorum. Hani siz de bu şekilde seviyorsanız benim gibi işte slot keseyim, metin keseyim, bir şeyler düşüreyim, toplayayım. O zaman savaşçı karakteri size tavsiye ederim. Yani bu karakterin E T P görevini alalı yaklaşık bir beş altı dakika oluyor. Gayetten de güzel, seri seri düşüyor. Yani Ninja'ya göre kat ve kat daha fazla, daha hızlı düşüyor diye tahmin ediyorum. Ninja çok ağır kaldı yani, beni tatmin edemedi maalesef. E T P görevlerini tamamlayıp tekrardan yayına girerim.
Arkadaşlar bir ara vermek istedim. Daha yeni <laughs> metin kırdım, ondan da hava B K düştü. Korlarımızı kasmaya, farmımızı da aynı zamanda yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar tekrardan araya girmek istedim. Geçen sefer simyacıdan bir alacağımız vardı. Onu bir tekrardan bir yoklayalım. Altyapımız var. Ay yara gözü gücü dedik. Gelelim bakalım. İyi. Çok iyi. Bayağı iyi. Yakut'a bir bakalım. Yakut'u vermeyecek yüksek ihtimalle ama. Bir deneyelim. Yakut'u vermedi. Yeşim alabiliriz. Alamadık. Safir'den geçen sefer almıştık sanırım. Evet, zaten aldığımız için alamayacaktık bu tur. Bakalım. Şöyle bir tane daha vermedi be. Yine vermedi. Yine ödemiyor. Nasıl yapacağız? on x'ten verecek yüksek ihtimalle. Şöyle tersten atalım bunu. Vermedi, onu da vermedi arkadaşlar. Bu arada antikaları duruyor. Antika elmas almış olduk. Safir almış olduk. Gren almış olduk. Diğer karaktere geçeyim, geliyorum hemen. Arkadaşlar tekrardan sizlerleyim. Bu karakterle de alacağımız var. Yani yüzde yüz olmasa da alacağımız kesin var diyebiliriz yani. Böyle tersten atalım. Bunu da tersten atalım. Bunu düz atalım. Ufak tatlı küçük totemler. Yakutumuz az var. Vermeyecek yüksek ihtimalle. Hiç vermiyor hatta. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Fark ediliyor mu bilmiyorum ama nefes almakta bile güçlük çekiyorum. Bir de arkadaşlardan biri de yorum yapmış. Cuvarayı artık bırak diye. Sigaradan kaynaklı da hastalık iyice sıkıştırıyor. Yeşimden alacağız gibi sanki bir şeyler. Yeşim alabiliriz evet. Hepsini bir şöyle atalım. Safir'den de ödeyecek gibi bize bir şeyler sanki. Grena'ya bakalım.
Grena'dan hiçbir şey vermeyecek bize. Deniyoruz ama böyle ufak tefek de karşılığını aldığım zaman gerçekten motive ediyor yani. Şöyle elmas vuralım. Enderimizi aldık. Alamadık. Tersten atalım. Antikamız çok güzel. Yakut zaten vermeyecekti. Yeşime bir bakalım. Bunu da yakarsa tersten atacağım dedim. İyi. Şöyle düz atalım bunu da. Yine vermedi. Safir. Şöyle tersten atalım. Düzden atalım. Küçük tatlı totemler, yine hiçbir şey alamadık. Hani o antika elmas bile yetti biliyor musunuz? Yani hani bilmiyorum ama böyle uğraşıyoruz, didiniyoruz. Bunun peşine de böyle ufak da olsa bir para getirince çok güzel. Ben ufak bir hesap yapayım, hemen geleyim. Arkadaşlar şöyle fiyatları bir kontrol edelim. Ejderha taşı, simyası, elmas. En ufak bir von on sekiz M. Bizde iki tane var. iki von otuz altı M yapar. Güzel para. Safir'e bir bakalım. Bu ucuzdur. altmış yedi M. Grena'mıza bakalım. Grena'mız para ediyor olabilir diyeceğim. O da etmiyormuş. yetmiş dokuz M. Güzel paralar bunlar. Tatlı paralar. Çünkü bir iki gün uğraşıyoruz. Direkt alıyoruz. altmış M'de Antika on x'in fiyatı. Elması eğer efsaneviye denersek ne olur? Şöyle bir deneyelim. Bakalım bir ne kadarmış. altı won oluyor. İnsanın aklına her şey geliyor. Çok mantıklı. Bence bir fal bakıp deneyebiliriz yani. Bir deneyelim bunu. Bir şey kaybetmeyiz sonuçta. Ne demişler? Fala inanmayın, falsız da kalmayın demişler. Bakalım. Biraz şanslı günümdeyim. Çok güzel. Bir bakalım. Biraz şanslı günümdeyim. Bakalım falım fallanmış. Kısmetim ballanmış mı? Arkadaşlar şöyle antika. Tersten vuralım. Vurdum. Çok güzel. on numara oldu. iki otuz altıdan altı won'a çıktık. Gayet iyi. Arkadaşlar videonun kapanışını da bu karakterimle, şanslı olan karakterimle yapmak istedim.
Videolarda illaki ufak tefek hatalar olabiliyor. Bu işte daha çok yeniyim. Programları öğrenmeye çalışıyorum. İşte faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Şu anda çok ileri düzeyde bir karakterimiz yok. Buna sebep olarak size çok iyi içerikler çıkaramıyorum. Lakin bu çıkaramayacağımız anlamına gelmiyor. İlerleyen süreçlerde daha kaliteli içeriklerle sizlerle birlikte olacağım. Videolardaki ses, görüntü problemlerini giderdiğimi düşünüyorum. Verdiğim rahatsızlıklardan dolayı da özür diliyorum sizlerden. Metin kesimlerini yine videonun en sonuna ekleyeceğim. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar gerçekten benim için çok kıymetli. Okudukça hani aklımda böyle güzel şeyler canlanıyor. Heyecanlanıyorum, şevkleniyorum. İyi ya da kötü yorumlarınızı da bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.